İnternet ortamında bilgi tüketimi yaparken yanlış bilgi karşımıza yedi farklı şekilde çıkabilir aslında. Bunlardan en masumu hiciv veya parodi içeren içeriklerdir. Eğer internet ortamında bu içeriklerin üretildiği bir sitelere, internet sitelerine aşinaysanız hiciv içeriklerine gülüp geçebilirsiniz. Fakat orijinal amacından koparak yıllarca dolaşımda olan ve zaman zaman viral olabilen bu içerikler bazı internet kullanıcılarını kandırma potansiyeline sahiptir. İkinci olarak hatalı ilişkilendirme, diğer bir yanlış bilgi türü. Eğer e, tüm vatandaşlara üç bin T L salgın desteği verileceğini yazan bir başlığa denk geldiyseniz e, içeriğinin başlığıyla büyük ihtimalle e, desteklemeyeceğini bekleyebilirsiniz. E, bu içerik sadece sizden tık almak için yapılmış bir başlığa sahiptir. Ve e, bu geleneksel medyada da alternatif medyada oldukça fazla yaygın olan taktiklerden biridir. Eğer son zamanlarda Aziz Sancar ya da Celal Şengör'ün sosyal medya hesapları üzerinden gönlünüzü hoş tutan paylaşımlar yapıldığını gördüyseniz de içeriğe şüpheyle yaklaşmakta çok fayda var. E, Zira yanlış bilginin taklit türünde e, güvenilir kurumlar ya da popüler kişiler kullanılarak e, sizin paylaşıma inanıp paylaşım zincirini devam ettirmeniz sağlanmaya çalışılır aslında. Bağlamdan kopuk içerikler de yanlış bilgi dolaşımında önemli bir yer kaplarlar. Bu türün en önemli örneklerini eski fotoğraflar ya da haber başlıklarının e, yeniymiş gibi dolaşıma sokulmasından çok rahat görebiliyoruz. E, geri kalan üç yanlış bilgi türü de zarar verme amaçlı içerikler fakat e, birbirleriyle detaylarda ayrılıyorlar. E, çarpıtma türünde örneğin e, orijinal olan bir fotoğraf ve bir röportaj e, belli bir kısmı kesilerek kötü amaçlı olarak paylaşıma sokuluyor. Yani hiçbir oynama yapılmadan, hiçbir üretim yapılmadan aslında e, belli bir amaç doğrultusunda orijinal içerik bir şekilde e, kesiliyor. Manipülasyonda ise görsel veya yazılı içerikte doğrudan bir oynama yapılıyor ve onun üzerinden bir e, dolaşıma sokulma stratejisi var. Uydurmada ise hiçbir orijinal içeriğe dayanmayan, tamamen üretilmiş kötü amaçlı içerikler var ve e, bunlar sahte hesaplar olabiliyor, e, tamamıyla üretilmiş e, işitsel dosyalar veya video dosyaları olabiliyor.